Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Hepinize Finlandiya'dan sevgiler, selamlar. Sağlık sorunlarım sebebiyle sizlere video yapmakta güçlük çekiyorum son günlerde. O yüzden hakkınızı helal edin diyorum. İsveç yeni terörizm kanununu parlamentosunda kabul etti. İsveç'in parlamentosu Türkiye'nin isteği doğrultuda NATO'ya üye olabilmek için terörizm kanunlarını sıkılaştırdı. Yeni kanun 1 Haziran'da yürürlüğe girecek. Yani Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinden sonra diyebiliriz. Yapılan haberlere göre İsveç'in yapmış olduğu kanun yeterli değil ama Türkiye bunun uygulamasına bakmak istiyor. Elbette İsveç'te seçimlerin sonucunu bekliyor, muhalefetin kazanmasını bekliyor. Beleşten NATO'ya üye olmayı hayal ediyor. Bu benim kişisel fikrim. Fin medyasında TAI'nin geliştirmiş olduğu Kaan ismi verilen savaş uçağımızda haber yapılmış durumda. Türkiye'deki gelişmeleri anlatan bir haber, tarafsız bir haber, Teknoloji Dünyası diye bir dergide yayınlanan haberde politika yazılan makaleye etki etmemiş ve genelde de etmez zaten. Türkiye'deki seçimleri ister istemez hepimiz takip etmek zorunda kalıyoruz. Medya seçimlerle, seçim haberleriyle dolup taşıyor. Biz de artık boğazımıza kadar, hatta burnumuza kadar seçimlerle dolduk taştık artık. Bu da biraz fazla gelmeye başladı bizlere, sıradan insanlara. Ama gene bu videomda Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf etmeden, Cumhuriyet Halk Partisi yani muhalefet hakkında konuşmadan edemeyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi bizim bildiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi olmaktan çıktı. Yıllardır belki bu böyleydi. Biz göremiyorduk. Yeni yeni görmeye başladık. Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi zaten Atatürk öldükten sonra ondan çıkmıştı ama Atatürk görünümü altında bugünlere kadar geldiklerini görüyoruz. Amerika'ya, kapitalizme karşı tavır alan Cumhuriyet Halk Partisi, emperyalistlere tavır alan Cumhuriyet Halk Partisi bu defa emperyalist ülkeler ve Amerika ile aynı fikire, aynı noktaya geldiler. Bu gerçekten üzüntü verici bir durum. Kurucumuz rahmetli Mustafa Kemal Atatürk bunu görse acaba ne derdi diye sormadan edemiyorum. Ülkenin bu duruma gelmesinde hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinin, bürokratlarının devlete yuvalanan, kadrolaşan İnönü zamanında olmuştur bunlar genelde. Suçunun büyük olduğunu ben düşünmekteyim. İcraatı yapmadıkları için, icraatlara da engel oldukları için ülkemiz bu durumda küçük olsun benim olsun mantığıyla hareket ettiklerini biliyorduk ama ülke içinde böyle düşündüklerini bilmiyorduk. Ben bilmiyordum en azından. Hayal kırıklığına uğradım. Umarım bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyetinden, yani yönetiminden kurtuluruz, refaha ulaşırız, rahatlarız diye düşünmekteyim. Şöyle tarihe doğru baktığımda bunlar icraatların yapılmasına engel olmasalardı, kendileri yapmasa dahi engel olmasalardı ülkemiz başka bir durumda olurdu. Hepiniz de görüyorsunuz, icraatların hepsine karşı geliyorlar. Mandacı bir zihniyet sürdürüyorlar, sürdürmüşler. Önceleri gizliden yaptıkları bu faaliyeti şimdi açık açık yapmak zorunda kaldılar diye düşünmekteyim. Finlerle bizim tarihimiz paralel gider. Aynı dönemlerde kurulduğumuz için ülke olarak aynı mantık, aynı zihniyette kurulduğumuz için o dönemin mantığında ve konjüktüründe birbirimize iki ülkenin kaderi benzer ama bir noktadan sonra büyük ihtimalle Atatürk'ün ölümünden sonra bizim yollarımız, paralel giden yollarımız ayrılmış. İnönü zamanında oluyor ve İnönü'den sonraki zihniyette bu devam ediyor. Hala daha devam ettiğini görüyoruz. Finler Avrupa'nın en fakir ülkesiymiş, aynı bizim gibi ve hiçbir olanakları yokmuş. Okuma yazma, bilim, bilgi, meslek hiçbir şey konusunda güçlü değillermiş, çok zayıflarmış. Seferberlikler başlatılmış. Aynı Türkiye'de olduğu gibi küçücük bir milletin geldiği durumu görüyoruz. Biz yolda vagondan atlamışız maalesef. Vagondan atladığımız için bizim olanaklarımız daha fazla olmasına rağmen maalesef biz geri kalmışız. Ama bizim potansiyelimiz hala daha büyük. Biz büyük milletiz, tarihimiz büyük, potansiyelimiz büyük. Her yönden biz avantajlıyız ama içimizdeki bu frenler, frenleyiciler bizi engel oluyorlar maalesef. Ben bunu da en büyük suçu da CHP zihniyetine suçlamaktayım. Zaman suçlama zamanı değil, icraat zamanı ama kendileriyle uğraşılmasını isteyen bu zihniyet maalesef hala onların sesi yüksek çıkıyor. Türklerde Finlerin söylediği bir söz vardır. Sesi daha yüksek çıkan daha da haklıdır. O haklıdır zihniyeti var maalesef. Bunu televizyon programlarında da görmekteyiz. Kim daha fazla bağırırsa o sesini dinletebileceğini, haklı çıkabileceğini zannediyor. Agresif bir siyaset bu, agresif bir taktik bu. Bunun geçerli olmadığını hepimiz görüyoruz. Yanlış bir taktik olduğunu hepimiz görüyoruz. Benim hayatım boyunca gördüğüm kadarıyla CHP Amerika'ya, emperyalizme hep karşı durmuştur. Ama ne olduysa son yıllarda, son 20 yıl, 30 yılda diyebilirsiniz ya da Kılıçdaroğlu'nun zamanında daha da fazla bu meydana çıkma başladı da diyebilirsiniz. Emperyalistlerle, emperyalist ülkelerle aynı çizgiye geldiler. Acınacak hale düştüler. Bizim için de ülkemiz için de çok şanssız bir durum bu. Ama bizi böyle kişiler yönetmişler ve ülkemizin geri kalmasına sebep olmuşlar. Şimdi bunlar unutuldu diye gençlerimiz üzerine oyunlar oynuyorlar. Gençlerimizin kafasını karıştırıyorlar. Maalesef gençlerimiz tarihi bilmedikleri için ve bu tarih onlardan da gizlendiği için zannediyorlar ki onlar sütten çıkmış ak kaşık demokrasi amca bunlar. Aslında Kürt sorununu başlatan CHP'dir. Kürt sorunu diyoruz, PKK sorunu diyoruz. Bunları başlatan CHP'dir. Onun zamanında çıkmıştır bunlar. Nedense şimdi aynı savaştıkları yıllarca ya da savaşıyormuş gibi göründükleri gruplarla aynı noktadalar, aynı yan yana duruyorlar maalesef. Şimdi görüyoruz ki Doğu Anadolu bölgesinde bizi oyalayan emperyalist devletler, Ermeni soykırımıyla oyalayan, Yunanistan'la bizi oyalayan emperyalist devletlerin amacı, tek amacı petrol olduğu, bir tanesi daha doğrusu tek amacı demek yanlış olur. Petrol olduğu meydana çıkıyor. Gabar'da, Doğu Anadolu'da bizi meşgul etmişler ki bizler orada petrol arayamayalım. Bizim dikkatimiz başka yere geçsin, başka yere gitsin ve Türkiye gelişemesin diye düşünüyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu muhalefet taktiğine de gülüyorum. Niye gülüyorum? Olmayan bir şey yok diyebilirsiniz ama olan bir şey yok demek çocukçadır. Çocukların yaptığı seviyede basit muhalefet yapıyor. Birçok kişi muhakkak onlara gülüyor ama çok tehlikeli bir siyaset bu. Gerçeklerle yalanlar iç içe birbirine karıştığı için kafaları bulandırıyorlar maalesef. Umarım İngilizlerin dayattığı bu demokrasi modelinden artık biz kurtuluruz. Nedir İngilizlerin dayattığı demokrasi modeli? Kendileri de uygulamaktalar. Bakınız, demokrasi oyunu, demokrasi tiyatrosu yapıyorlar. Başbakanı, hükümeti, kralları, kraliçeleri atıyor. Ülkenin tek sahibi kralları, kraliçeleri, halkın hiçbir şeysi yok. Kağıt üzerinde dahi yok. Onlar bir şeye sahipmiş gibi görünseler de ülkede iç karışıklık çıktığını düşünün. Sonuçta tek sahibinin, o ülkenin tek sahibinin kralları olduğunu görecekler. Maalesef aynı taktiği bize uygulamışlar. Parti başkanları tayin ediyor kimleri bizi milletvekili olarak seçeceğimizi. Yani sonuçta bize demokrasi tiyatrosu oynatıyorlar, oynuyorlar. Biz de hepiniz de biliyorsunuz oy veriyormuş, biz seçiyormuş gibi zannediyoruz. Hatta İnönü zamanında gizli sayım, açık oylama yapılmış. Düşünebiliyor musunuz?
Demokrasiyi bilmeyen insanları bu şekilde kandırmışlar, kandırmaya da devam ediyorlar. Umarım gelişmiş, gerçek gelişmiş ülkelerde olduğu gibi bizler istediğimiz kişileri vekilimiz, bizleri temsil edecek kişiler olarak gerekli yerlere, meclise, külliyeye gönderebiliriz. Külliyeye az çok gönderebiliyoruz ama milletvekillerini hala 3-5 kişi karar veriyor kimlerin seçileceğine. Onlar karar veriyor ve dolayısıyla bu seçilmiş gibi görünen milletvekilleri de tırnak içinde milletvekili bunlar. Parti başkanının vekili oluyorlar, başkan vekili oluyorlar maalesef. Bunun ayak oyunlarının nasıl olduğunu biliyoruz. Boş kağıtlara imza atıyorlar. Bunlar istifa olarak kullanılıyor ileride. Yani o kişiler parti başkanına biat ediyorlar. Parti başkanı da kendini seçecek kişileri garanti altına alıyor ülkemizde. Maalesef demokrasi oyunu, demokrasi tiyatrosu oynuyoruz. Asıl suçlanması gereken kişileri suçlamıyoruz, sistemi değiştirmiyoruz. Böyle bir tiyatroya biz de alet oluyoruz, oyuncu oluyoruz ama kendimizi seyirci zannediyoruz. Örneğin yerel yönetimlerin hiçbir sorumluluğu yokmuş zannediyoruz. Bütün büyük sorumluluk aslında yerel yönetimlerde her günkü hayatımızı etkileyen kararları, hizmetleri onlar yapıyorlar ama nedense hep dikkatler hükümete, görünmeyen bir organa yöneltiliyor. Bu yüzden bir tiyatrodur gidiyor. Umarım bu tiyatrodan kurtuluruz. İstediğimiz kişileri biz meclisimize göndeririz. O günleri görür müyüz? Ben görür müyüm? Onu bilmiyorum. Görmek istiyorum. Şu anayasayı değiştirmelerini istiyorum. Siyasi partiler kanunu değiştirmelerini istiyorum ki biz de istediğimiz kişileri, elit kişileri değil de istediğimiz kişileri meclisimize gönderelim. Hepiniz düşünün, ilinizde bulunduğunuz yerdeki milletvekillerinin isimleri aklınızdan geçsin. Hepsi de o bölgenin zenginleridir. Elit takımıdır. Bakın aydın takımı demiyorum. Sizi tam temsil edebilecek birisi kişi demiyorum bunlar. Bunlar elit takımlar. Nasıl elit? Zengin takım ama tek amacı ticari olarak o milletvekilliğini, o makamı kullanmak için gittiğini hepimiz biliyoruz. 3-5 kardeş taktik uyguluyorlar. Hepsi birer ayrı partiden aday oluyorlar ki aileye garanti loto potu gelsin, büyük ikramiyeyi onlar kazansınlar. Öyle düşünüyorlar. Biz bu oyunları yıllardır geliyoruz. Bizim ağzımızda bir parmak bal çalıyorlar. Aydın Belediyesi çok iyi yapıyor bunu. Daha önceki belediye ile ilgili videolarımda anlatmıştım. Belediye başkanı selamı var deyince kale yıllardır alınmayan halkımız kendinden geçiyor. İnsan olarak davranıldığını zannediyor ama maalesef aynı tiyatroya alet oluyoruz. Bir örnek vermek gerekirse siyasi partilerde faaliyet gösteren adayların, milletvekillerinin veya partinin üst Organlarında görev yapanların bir tarihini araştırın. Birkaç tanesini araştırın. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde veya o partiden kopanların içinde göreceksiniz ki bir yerlerle hepsi bağlantılı. Örnek vermek gerekirse Ümit Özdağ'ın babası 1960 yılında darbeyi yapan kişilerden, subaylardan veya astsubaylardan biri olduğunu göreceksiniz. Bakınız nasıl böyle kişilerin çocukları dahi elit yerlerdeler. Hala daha bizleri yönetmeye çalışıyorlar. Bu seçimlerde yurt dışında oylamalar başladı. Hepiniz de biliyorsunuz. Gördüğümüz kadarıyla daha önceki seçimlerden daha fazla oy veren sandık başına gidiyor. Bu görüntü de böyle, tabii bilemeyeceğiz ama daha önceleri kimsenin oy hakkı olmadığı için yıllar boyunca ve oy kullanma alışkanlığı unutulduğu için diyerek ben fikir yürütüyorum sadece. Bu kişiler, birçok kişi oy vermedi ama şimdi herkes oy hakkının olduğunu bildiği için ve haberleşme, haberin yayılması da daha hızlı olduğu için Büyükelçiliğin olsun, Facebook olsun, sosyal medya olsun, bunları nereden haber alacaklarını biliyorlar, nereden sorabileceğini biliyorlar, insanımız, halkımız nerede oy kullanabileceklerini biliyorlar. Bunlar oy kullanma oranlarını yükselttiğini düşünmekteyim. Yurt dışında hepiniz de biliyorsunuz ki oyların büyük bir kısmı Erdoğan'a gidecek, gitmesi düşünülüyor en azından. Ama Finlandiya'da olduğum ülkede tam tersi düşünülüyor. Çünkü geçmiş seçimlere bakıyorum. HDP gibi azınlık partileri burada büyük oy oranına sahipler. Bunun da sorgulanması, araştırılması lazım diye düşünmekteyim. Bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın, hoşça kalın. Finlandiya'dan selamlar, sevgiler.